Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kaldırılan mobil korku oyunları oynuyoruz. on beş seviye var. Hadi başlayalım. Oyun böylemiş. Çok zor ilerliyor. elli like gelirse seri gelir. Dosyaları alalım.
Hı, demek ki çalışmak istiyorsun ha. Dosyalar nerede lan? Nerede? O zaman yarın getireceksin.
Birinci bölüm bitti.
Ha, yine mi geç kaldın? on beş saniye geç kaldın. Niye geç kalıyorsun lan? Git lan buradan. Seni kovuyorum lan. Bir daha gözüme gözükme. Oh, ayağımı da şöyle uzatayım. Gel lan buraya. Niye geç kalıyorsun lan işe, gel lan. Gel, kaçma lan. Lan kaçma, gelsene lan. Ya gel. Lan seninle bir şey konuşacağım. Gel gel. Gel lan buraya. Sen işe niye geç kalıyorsun?
Arkadaşlar kaldırılan O Y N L R'yi yazabilirsiniz yorumlara.
Kemal çık lan buradan. Oh hello. Oo, bakalım ne yapıyorsun? Otur lan. Ne yapıyorsun sen? Çalış lan çalış. Köle seni. Gel lan buraya, seni çok izledim. Aferin lan it. Köle. Ne yaptın lan? Çalıştın mı? İyi misin lan? Git lan buradan.
Allah'a emanet olun, görüşürüz.